Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de nefesli seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan, her tüm akşamı Fox TV kanallarında yayınlanan Aşk Mantık Etikap dizisinden yepyeni paylaşımlarla geldim. Dizisinden yepyeni görüntüler, fotoğraflar, muhteşem kamera arkası görüntüler paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza de kalıp kanala abone olmayı unutmayın.